Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi.
Vatandaşlarım, benim güzel vatandaşlarım, büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım. Ben sizin sıkıntılarınızı, ben sizin kaygılarınızı, ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi, emekli kardeşim, senin derdini kimse kusura bakmasın. Sana iki maaş ikramiye sözü verdiğim zaman bir grup emekli bir şehirde gittiler, P T T'nin önünde kuyruğa girdiler, bana telgraf çektiler. Senin doğruları söyleyeni dokuz köyden kovarsanız gelenler sizin. Sanayici kardeşime de seslenmek isterim. Senin esnaf kardeşim, sana da söyleyeyim. Senin de çiftçi kardeşim, ona da seslenmek isterim.
<laughs> Ya en sona kadar iyi geldim çiftçi <laughs> kardeşim de ben de yedim lafı bu arada gerçekten. Çiftçi kardeşim de bana da laf geldi. Çiftçi kardeşim sana da seslenmek isterim. Aa, ah, ne biçim videolar ya. Allah Allah. Efendim birazcık hızlı geçmem gerekecek şeye, ee, bizimkilerin yanına. Pqueen gereksiz sansürü mü? Videoyla aşırı derecede oynanmıştır.
Uyarı: videoyla aşırı derecede oynanmıştır. Kimseye hakaret amaçlı yapılmamıştır. Lütfen ofansif algılamayınız. Sadece keyfinize bakınız. İyi seyirler.
Erkeklerin bilmeden yaptığı on bir çekici davranış neymiş? Dur bakayım öyle miymiş? Çok merak ettim. Zekalı erkek s**yorum ben. Aa!
Öncelikle kendim yaşadığım bir anıdan örnek vererek
<laughs> Hepsi çekici. Harika. Sert başladık, hadi bakalım.
birinci maddeyi oluşturmak istiyorum. <laughs> Gerçekten
Şeymiş değil mi? Gözü <laughs> gözü Hani böyle çok uykulu olursun ama uyanırsın kalkıp birkaç dakika şöyle hani halıyı s**ersin ya, öyle dinliyor değil mi?
çok güven verici, aşırı güven verici şekilde sarılabilen erkekler.
Ya
Wow, efsane.
wow, yani bunun bir şey sonra bunu çok ciddi soruyorum size, sarılmanın ne gibi?
Güzel sarılmak nasıl oluyor onu ben de anlamadım. Ya zaten bir insan sana güven verir yani, yanılıyor muyum?
Sinirlerim bozuldu.
Göz boyutu. Lan bunların hepsi mi var? Bu kadar detaylı s**mak istemiyorum ben. Ben bir an önce streamer olmak istiyorum.
Bu kadar detay. Ay Allah'ım Allah'ım.
Teşekkürler. Hiç ben bu saatte kalkan bir yayıncı varsa helal olsun ona. Mosi ile gö Mosi abi. Bilgisayar parçalarının arabanı bakamam. Bismillahirrahmanirrahim. Lan Mosi Scar var. Selamünaleyküm Mosi. Ha, silah sesleri. Kardeşim sesi vardı. Dışarıda bir mevzu varsa gidip bedenimi kalkan gibi kullanabilirim.
<laughs> Ne?
İkinci atışı duydum kardeşim. Bir var mı? O mermi uyanman içindi. Dün işlerimi hallettim. İşlerimi hallettikten sonra biliyorsunuz ki ben bir Twitch yayıncısı olduğum kadar bir cisiyim de aynı zamanda.
Of.
E, dedim üç beş
Ne? Ben bir Twitch izleyicisi olduğum kadar bir Twitch.
bir var mı? O mermi uyanman içindi. Dün işlerimi hallettim. İşlerimi hallettikten sonra biliyorsunuz ki ben bir Twitch yayıncısı olduğum kadar bir cisiyim de aynı zamanda. E, dedim üç beş tane yayıncı var. Mito'nun yayınını diyordum. Dün Mito'nun yayınını
Oh! Oh!
Allah! Oy! Siz ne anlıyorsunuz bilemem. Ben hep güzel şeyler anlıyorum. Siz ahlaksız canı, siz neye gülüyorsunuz? Ben kendi tipime gülüyorum sadece. Arkadaki o yani yerinde tam oturan bip seslerine gülmüyorum. Bakalım ne oldu? Tam siz tahmin, tam siz tahmin edin hadi. Geber ayol beş lira göndermiş. Kayıt üç iki bir demiş efendim.
<laughs>
Bir rezili memnu hikayesi mi? Gerçekten ben ve Bacoli botun arasında muhabbetler kesinlikle bunlar derdi bu arada.
Yayınları böyle yaptığınızı hayal etsenize.
Enes Bey bu arada bir önceki YouTube videosunda, yani şey biz Twitch'te canlı yayında oynarken Pornhub'a girmeye çalıştık, giremedik.
Enes'i de mi?
Sen orada siyah ekran koymuşsun sanki bir şey çıkmış gibi.
Ah!
Bunu size belirtmek istiyorum Enes Bey. Sevgili Twitch, öyle bir yere girmedik. Biz Zornhub'a girdik biliyorsunuz ki. Ben onu bir açıklayayım. Biz Zornhub'a girdik o gün. Oyunda var öyle bir yer. Oraya girdik biz. <clears throat> Teşekkürler, sağ olun. Altında da insanlar şeyi soruyor. O dakikada ne oldu?
Yayınını diyor, yayınını.
O dakikada neden çıktı? O dakikadakiler gözükmüyor. Millet yorumların altında miş miş.
Oo!
V P N mi açmam gerekiyor? Biz V P N satın almadık mı oyunda? Oyunda V P N satın aldım ki bunu d***elim. Onu d***elim, onu d***elim, onu d***elim. Biliyorum ki bazılarınız gözyaşları içinde, bazılarınız içerisinde, bazılarınız da Gözümden yaş dökülecek. Ay. Ulan hiç gelmez deyip yazdığı yere e, s**erek şu an bu yayını izliyorsunuz. <laughs> Önemli bir konu var. Önemli bir konu. Bana D M'den muhteşem mesajlar geliyor bu arada. Gerçekten çok iyi bölümleri, çok çok iyi üniversiteleri kazanan zilyon <laughs> tane insan yazdı. Ki hepsi de, bak bir şey söyleyeyim mi? Hepsi aynı şeyi söylüyor. Bütün bir sene boyunca çalışmadım yayın <laughs> bütün bir sene boyunca çalışmadım yayını. O bölümlere nasıl s**tiniz? Mimarlık kazananlar mı dersin, mühendislikler mi dersin?
Allah.
Anda kupa. Aa kupa, hadi
Pelin
Tuna abi.
bakalım.
sen rahat.
Tuna abi.
Canım. Sen sağındakini ben de sağımdakini.
Tamam tamam. Hadi.
Aa s**sunuz. Ya benim bin kere kafama top.
Bak Pelin.
Allah'ım ne olur Allah'ım yardım et.
Kız rahat ol. Geçemez Pelin'e.
Ya buna rağmen şu an alamazsam hüngür sümük burada s**arım.
Ben hot dog'a gidiyorum. Sen spor.
Bak şaka da yapmıyorum.
Ulan Tuna ayağa kalkamadı.
Pelin.
<laughs> Abi nasıl koşuyorum belli değil. Şu anda dedi.
Bekle, bekle, sakin. Yetişemez. Fırla.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Geberdim. Allah seni bildiği gibi yapsın, değil mi? Ay. Babacığım. Babacığım. Ya ne biçim videolar yapıyorsunuz ya? Ne biçim video bu Onur? Hiç yakıştıramadım. Çok ayıp, ağzımdan asla çıkmayan kelimeler, bir şeyler. <clears throat> Hiç ağzımdan ne bir damla küfür çıkar ne ahlaksızca bir şey çıkar. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Teşekkür ederim Allah'ım.